bin sekiz yüz seksen sekizde Selanik'te doğdum. Eğitimime Selanik Şemsi Efendi Okulu'nda başlayıp daha sonra, daha sonra Selanik Fevziye Mektebi'nde tamamladım. Dönemin en önemli kadın hakları savunucusuyum. Avrupa'daki eğitimimi tamamladıktan sonra vatanıma dönüp bin dokuz yüz on sekiz yılında Hukuku Beşer İnsan Hakları Gazetesi'ni çıkardım. Hem, hem gazete yazılarıyla hem, hem toplantılarla halkı işgal kuvvetlerine karşı yüreklendirmeye çalış-, çalıştım. İzmir Kordon bo-, boyunda Yunan askerlerine karşı ilk kurşunu sıktım ve orada Yunan askerleri tarafından vurularak şehit oldum. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.